Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ETİ'nin yeni çıkan ürünlerini deneyeceğiz. Burada yok yok tatlısından tuzlusuna farklı farklı ürünler var arkadaşlar. Eti bu konuda çok iyi arkadaşlar. Yani bilmiyorum ülkede geçmek için mi nedir? Hani ülkede bu kadar yeni ürün göremiyorum açıkçası. Çünkü bir yeni ürün olduğunda direktman gidip alıyorum ben. Burada baktığımda Crux var. Tutku, Jean, Hoşbeş. Şu dikkatimi çekti arkadaşlar. Gurmede de bakın bitter, Burçak'ta bitter, Hoşbeş'te bitter. Bir de hatta şeyde yine dark, benim oda bile bitter ağırlıklı arkadaşlar. Bunu fark ettim. Brownie Intense Eti Gold var mesela. Birbirleri, markaların birbirleri arasında da mesela kara, bakın Burçak Karam sevenlere gibi farklı şeyler var. Yani Brownie Intense Eti Gold çikolatası var mesela. Eti Gold'da bilirsiniz. Tutku var mesela, Antep fıstıklı. Bu da Dubai çikolatası furyası vardı arkadaşlar. Yine devam ediyor maalesef. Onun kalıntılarından. Şimdi videonun süresi kısıtlı olduğu için arkadaşlar ben birkaç ürünü rastgele deneyeceğim. Eminim hepsi birbirinden güzeldir. Hangisini denesem? Mesela Puf'u deneyeyim arkadaşlar. Yine gold çikolatalı olanı mesela bu. Şöyle gördüğünüz gibi. Şuradan açalım. Puf da bu arada bayağı arkadaşlar pahalaşmış. Normalde 10 kuruş falandı bir zamanlar. Yani şu an 2,5-3 lira falan olmuş herhalde tanesi diye gördüm. Şöyle bir yazı var. Eti Puf var. Yersen sık gelir misin buralara? Gold Can demiş. Normalde içi beyaz olur. Bakın. Burada beyazı yine gold. Karamelli yani. Hangisini deneyelim? Gurme var. Şu cini deneyelim akşam. Elmalıymış. Elmalı soslu tarçınlı granüllü bisküvi. Ben normalde portakallı cini sevmiyorum. Bunu sizin için aldım. Merakımdan. Şekli aynı. Şöyle üzerine bakın. İki çeşit sanırım var ki. Çünkü sosu az, bisküvisi çok. Hani bayağı bir tıkıyor gibi. O yüzden. Peynirli burçağı da deneyelim arkadaşlar. Bir tane de tuz deneyelim. Ben dediğim gibi tekrarlayayım arkadaşlar. Hepsini tek tek deneyip birkaç kez yine yorumlarda belirteceğim. Tuzlu peynirli olanını deniyorum burçağı.
Nedense bu peynirli şeyleri sevmiyorum arkadaşlar. Yani peynirli şeyler derken bisküvide falan böyle ayak gibi kokuyor. Cheetos'un peynirlisi de mesela aynı şekilde. İlk açtığımda öyle kokuyor. Tadı fena değil. Sevenler için bence kaliteli olmuş. Ona lafım yok. Bu burçak buğday lezzetini de alıyorsunuz gayet iyi. Bence güzel arkadaşlar. Güzel ürünler çıkarmış. Bakalım siz hangilerini beğeneceksiniz? Hangileri denediniz? Lütfen yorumlarda belirtin. Denememişsiniz bir ürün varsa yine onu da yorumlarda belirtin arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım. Kanalımı takip edip videomu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden ellerinize sağlık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. İyi günler.